Evet, hayırlı günler herkese. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Evde kal, sağlıklı kal. Bugün yapacağımız yemeğimiz kuru fasulye. Şimdi kuru fasulyeyi herkes bir şekilde yapar, ayrı mesele. Ama bizim yapacağımız bugün çok farklısı göçmen usulü kuru fasulye. Tek eksiğimiz kuru fasulyenin çömleğimiz yok. Yani çömleğimiz olmadığı için de normal şekilde işte ham maddeleri sayıyoruz. Etli yapacağız kuru fasulyemizi. Tabii kuru fasulyemizi biz akşamdan ıslamıştık. Ee, göçmen usulü olmasının noktalarından bir tanesi e, yaş nane, taze soğan, e, et ve tereyağı. Şimdi ürünümüzü hazırlayacağız. Bizi takipte. Öncelikle fasulyemizi süzdük. Süzdükten sonra fasulyemizi tekrar yıkıyoruz. Evet, fasulyemizi yıkadık. Tekrar süzdük. Tabii fasulyemiz burada süzülmeye bıraktık. Şimdi tencereye e, ocağımıza koyduk. İlk etapta ne yapıyoruz? Soğanımızı atıyoruz. Doğramış olduğumuz soğanımızı attık. Tabii soğanımızla beraber etimizi atıyoruz. Katiyen etle soğanımızı şimdi bir üç dört dakika e, mühürleyeceğiz. Mühürledikten sonra yapılışını devam ediyoruz. Arkadaşlar, göründüğü gibi soğanımız erimiş. Şimdi soğanımıza yeterli miktarda kırmızı biberimizi atıyoruz. Çok az da salça koyuyoruz. Evet. Karıştırıyoruz güzelce. Evet, göründüğü gibi. Salçamız ve kırmızı biberimizin şu an bütünleşmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi fasulyeyi kaynatma yok. Herhangi bir şekilde haşlayıp da kenarda sos yapıp dökme yok. Önce ne yaptık? Tereyağı, zeytinyağı, soğan ve etimizi pişirdik. Sonrasında kırmızı biber ve salçamızı ilave yaptık. Şimdi bunlar evet eridi. Şu an kıvamına geldi. Kenardaki fasulyemizi atıyoruz. Fasulyemizi kavuruyoruz. Şimdi beş dakika fasulyemizi beraberinde böyle kavuruyoruz. Ee, burada kırmızı biberin, salçanın, yağın, etin, soğanın hepsinin birbiriyle harmanlaşmasını bekliyoruz. Kıvama geldikten sonra da suyunu ilave yapıp kaynamaya bırakacağız.
Evet arkadaşlar, beş dakikalık süremiz doldu. Ee, şöyle bir bakarsanız fasulyeye, fasulyenin daha suyunu koymadan böyle fasulyenin nasıl bütünleş-, bütünleştiğini görüyoruz burada. Şimdi kavrulma esnasında dikkat ederseniz yine yemeğimize bakın, görüntüde öyle çok soğandır vesairedir, hiçbiri görükmüyor. Şimdi artık suyunu verme kıvamınız geldi. Şimdi suyumuzu veriyoruz. Evet, suyumuzu da verdik. Şimdi kaynamaya bırakacağız. Şimdi kaynadığı zaman e, yine size küçük bir püf noktası göstereceğim. Tabii kaynamasını bekleyeceğiz. İzlemeye devam edelim. Evet arkadaşlar, püf noktası dediğim noktada şimdi geliyoruz. Görmüş olduğunuz taze soğan yaprakları ve taze nane yaprakları. Şimdi bunları atıyoruz. Bunları attıktan sonra tabii olmazsa kuru biberlerimizi atıyoruz. Evet, bunları da attıktan sonra tuzumuzu atıyoruz. Evet, pişime bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, kuru fasulyemiz e, hazırdır. Tabii bir on dakika kuru fasulyemizi dinlendirdik. Dinlendirdikten sonra servisimiz hazırdır. Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Evet. Şu nane, kuru biber, kuru fasulye, mis gibi. Evet, bir kalite kontrol yapıyoruz. Tabii kuru fasulyeyi e, neyle servis yapacağız? Yeşil salata veya evde yapmış olduğumuz orijinal. Hmm. Hmm. Afiyet olsun.